Necmi, seslensene şu herife çay getirsin. Demli olsun.
Çok demli içme Cemal, sinirli oluyorsun. Kötü bir şey mi söyledin?
Çok konuşuyorsun bu aralar.
Konuştuğum her şey batıya siyah. Neden olduğunu ben bileyim ama.
Şş, aslanım, sen şöyle bir gel hele gel.
Kim? Ben mi? Neden?
Konuşacağız.
Şimdi işim var benim.
Şş, lan, sana gel dedik lan tilki. Yürü.
Çık dışarı.
Yürü bakayım. Yürü hadi.
Lan bırakın! Lan ne oluyor? Bırakın lan! Agay bırakın ya!
Y- yürü lan yürü seni şimdi tilki.
Bırakın dedim ulan! Bırakın lan! Lan bırakın beni! Lan ne oluyor?
Yürü lan.
Bırakın beni!
Sus!
Ulan ne yaptım size ben? Bırakın lan! Bırakın lan!
Yürü lan!
Agay ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Kes sesini lan, karı gibi sızlanma! Bize getirdi mal, elimizden uçtu!
Hangi mal? Ne malı?
Bizimle dalga geçme lan! Ah! Dün getirdiğin o kızı gelip elimizden aldılar. Biliyor musun? Bize borçlandın!
Ulan hıyar! Avuç dolu para sayıldı lan sana. Senin bir dolap çevirmediğin ne malum lan? La ya parayı geri getirirsin ya da kızı. Bize kazık atmayacaktın.
Tamam. Kim aldı kızı?
Savcı öyle dedi. Bizim başımıza alengirli işler açmaya kalkışma lan!
Anladım bakayım. Merak etmeyin. Gereken yapılacak.
İstersen yapma. Sonu kötü olur.
Cemal!
İyi anlatacaklarım var galiba.
Ah!
Ulan it! Nasıl satıysan? Nasıl satıysan?
Öldüremedim ya. Kolay mı? Sen de yapamadın. Benim yapacağımı nereden çıkardın?
Ulan it! Namus temizliydik. Herif nasıl satıysan lan?
Ah! Borcumuzu ödedik.
Borcun bassın hayvan! Hayvan!
Oynarken öyle demiydin ama.
Elimde kalacaksan lan. Elimde kalacaksan. Gözümün önünde çekilmezsen elimde kalacaksan. Defol git.
Koca konakta it sürüsü gibi adam var. Bir deli karıya sahip çıkamıyorsunuz. Gel de çıldırma. Ne zaman gitmiş?
Ben sabah fark ettim baba.
Sabah fark etmiş. Aferin sana. Anası ortalarda yok, sabah fark ediyor. İnsan bir merak etmez mi? Bu konak niye bu kadar sessiz diye? Ne teneke çalan var, ne türkü çığıran var. Kulaklarınızı mı dinlendirirsiniz? Ya sen Asım Efendi? Sen ne halt ediydin?
Görmedim agam. İki gözüm önüme aksın görmedim. Belki ahırlara gittiğimde o...
Kes! Ben sana mazeret mi sordum? Ahırlarda ne işin vardı? Gözün kapıda olacak demedim ben sana. Şimdi erkekler dağılsın çabuk. Fare deliğinde bile olsa bulup getireceksiniz, anladınız?
Anladık agam.
Haydi. Sen de git. Yaprak gibi titremekten başka bir işe yaramıyorsun zaten. Sen anayın ilaçlarını verir miydin?
Hatırlamıyorum baba. Galiba unuttum bir iki tanesini vermeyi.
İyi halt ettin. Yaşlandığımda Allah senin eline düşürmesin beni. Öldürürsün sen adam be. Yıkıl. Git odanda zırla. Deliği saldık sokağa. Haydi hayırlısı.
Ayağa kadar gelmişim. Gördün mü? Gelmişim. Sevdiklerimi almaya gelmişim. Ölülerimi almaya gelmişim. Onları bir vereceksin. Bekleyeceğim burada. Ayağa kadar gelmişim. Utan! Vereceksen diyem. Duymazlıktan gelmeyeceksen diye. Vereceksen!